nedir bilmeyiz Biz dağların erleri Yuva yaptık göklere Baş döndüren yerlere Engel tanımaz aşarız Yüce Engin dağları El verir uzanırız Mor siyah bulutlara Ben Türk komandosuyum Düşmanı çelik pençemle ezerim Her yerde ben varım Havada, karada, denizde Her zaman ve her yerde Hazır, daima hazır Hazır, daima hazır, hazır, daima hazır. Mehmetçik Türk askeri Allah Mehmetçi Allah Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine Şu kopan fırtına Türk ordusu ya Rabbi Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi Bu canlı silahımla gönül mülkü düzelsin Vur şehitler aşkına Vur sen Allah aşkına Korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olanlar Vatan toprağı için biz can Kapına yüzünü yakacağız İnsan büyür beşikte Mezarda yatmak için Kahramanlar can verir Yurdu yaşatmak için Semin kan kırmızı ay yıldızı ak O mübarek bayrak işte bu bayrak Vatan sana canım feda, Arşı açtık elleri Sen muzaffer et bizi Mehmetçi ya Rabbi korkma Sönmez bu şafaklarda yüzen aslanca Kalkın bu bayrak, yankılanacak ezanlar. Yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa. Mehmetçik tutar sözünü eğer bir sözü varsa. Ezilecek başı, hayır hangi delikteki yılansa. Gerisi teferruattı, söz konusu vatansa. Ne mutlu Türk'üm diyene ezan inmez, bayrak inmez.